Mustafa Batuhan Yılmaz soruyor. Yaradan'a kötü ve kötülük yapan diyebilir miyiz?
Öyle hissediyorsan öyle dersin. Kişi hayatının kötü olduğunu hissediyorsa, kaderinin kötü olduğunu hissediyorsa ve kendisini böyle kötü hissetmesine rağmen gidip de Yaradan'ı seviyorum, Yaradan iyi ve iyilik yapan diyemez yani yalan olur, öyle değil mi? Yaradan adamın hislerini hisseder. Adamın ağzından çıkan lafı duymaz. O yüzden kişi ne bileyim bugün kötü bir gün geçirdi ve kendisini kötü hissediyor. Yaradan'a küfür etmekle aynı şey. Çünkü tüm hayatınız Yaradan'dan, öyle değil mi? Hayatta bir kontrolüm yok. Sokağa çıkıyorum, başıma ne gelirse geliyor. O şekilde. Dolayısıyla karşımda kontrol edemediğim bir realite var. O yüzden diyoruz ki Yaradan'dan başkası yok. Çünkü neyi kontrol edebiliyorum ki? Sadece olan olaylara reaksiyon gösteriyorum. Karşılık veriyorum. O yüzden kendini kötü hissediyorsan Yaradan iyi diye laf demenin herhangi bir değeri, anlamı yok.